Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle ruj yapacağız. Ee, isterseniz rujumuza başlayalım. Ben kahve kahverengi ruj yapacağım. Ee, ihtiyaçlı şey, ihtiyaçları söyleyeyim arkadaşlar. Bir pastel boya arkadaşlar, istediğiniz renk. Ben kahverengi seçtim. Krem arkadaşlar, istediğiniz bir krem olur. Kaşık ve bıçak. Şimdi arkadaşlar benim hazır pastel, pastel boyamla kremim olmuş zaten.
Bata.
Yapmıştım.
Bata.
Şimdi arkadaşlar e, ben pastel boyamı doğradım. Yani kestim bıçakla tabağın içine. Sonra onun üstüne e, krem dök, krem döktüm birazcık. Sonra onları karıştırdım. Biraz daha karıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Karıştırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kremi karıştırdıktan sonra biraz daha karıştırmamız gerekiyor. Karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi arkadaşlar e, bunu evinizde mum varsa mumla eriteceksiniz. Mumunuz yoksa ocakta da eritebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, bunu bir şey eritmeye götürüyorum arkadaşlar. İlk önce Evet arkadaşlar geldim. Ben pastel boyamı eritemedim çünkü biraz kalın kesmişim. Şimdi o yüzden biraz daha kesmemiz gerekiyor onları. Sonra tekrar keseceğiz arkadaşlar. Kestikten sonra arkadaşlar pişireceğim. Arkadaşlar kesiyorum şu anda arkadaşlar. Küçük küçük. Erimesi için. Kolay erimesi için çok küçük kesiyorum arkadaşlar. Fırladı biri. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ben kestim. E, şimdi bunları pişirmeye götürüyorum arkadaşlar. Ama bir tane daha kesmem lazım. Heh. Onu kesemedim arkadaşlar. Keseyim. Kestim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu bunları pişirmeye götürüyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Ben rujumu pişirdim arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Ee, ısıttığıma göre şimdi bunu dolaba koyacağım. Donacak. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bunu e, ısıtıp eritip bir ruj kabınız varsa ya da baş, e, bir kabınız varsa başka bir kabınız, ona koyup da dolaba koyabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.